Devamlı takıldığım bir çay bahçesi vardı sahilde. Böyle gittim işte bir çay falan dedim. Bekliyorum çay gelmiyor. Şeyi anlayamadım. Bu röportaj verdikten sonra olan şeyler.
Nerede bu çay bahçesi?
Şeyde Yeşilköy'de sahilde.
Evet.
Oturduğum yerde hemen böyle 300-400 metre ilerisinde evin. Bir baktım böyle insanlar bana bakıp bakıp kalkmaya başladılar. Yine anlayamadım ben. Sonra baktım çay gecikiyor böyle hopluyorum zıplıyorum böyle çay çay falan diyorum. Böyle isimlerini söylüyorum. Baktım hepsinin arkası dönük. Yine anlamadım. Yanlarına gittim.
Yani ben buradan manşet çıkarırım.
Yine çay dedim.
15 Temmuz kahramanına çay vermediler.
Oranın sahibi bana git diyemedi. Yani oraya bana git diyemedi oranın sahibi. Çünkü müşteriler kaçıyor böyle. Bana git diyemedi.
Çay ver.
Çay vermediler. Ben de yani düşünün paranıza çay vermemişlerken sizden bir de ders alacaklar falan. Ben de şey ettim. Orada taşınmak zorunda kaldım. Yani eskiden böyle hiç görmediğim, ismini bildiğim yerlerde oturuyorum şimdi.
Ve hala bu tavır devam ediyor mu?
Ya o tavır bir de yani o tavır mesela devam ederken o 2016'da o tavır devam ederken böyle bir anda hepsi dersleri kesti. Mesela beni insan olarak öyle bir seviyorlardı ki işte bekar olduğum için ailelerinden bir kızı yakıştırıyorlardı. Bunlar gurur verici şeylerdir. Karşındakine güvenmeyle ilgili şeylerdir. Bunlar bile hepsi birden kesti. Tüm bunlar olurken moralim bozuk böyle. Bir baktım telefon çalıyor, tamam mı? Açtım telefonu. Baktım Türkçesi bozuk bir tane bayan işte. Metin hocam falan bizim bir oğlumuz var. Evet işte oğlu şey. Oğlumuzun matematiği çok iyi, 100. Öğretmeni de var, çok seviyoruz. Benden ne istiyorsunuz dedim. Dedi ya biraz dedi biz cesaretle ilgili dedi, ona yaşam koçluğu yapsanız dedi. Gittim görüştüm. Kadın Rus, baba Rum. Gayrimüslim bir aile, tamam mı?
Onlar size yardım istedi.
Düşünün CHP'liler ben matematik öğretirken, ya ben 10 yıldır öğretiyorum bu çocuklara.
Evet.
Ben matematik öğretirken onlara ideoloji aktaracağımı korkusuyla dersi kesiyorlar. O aile ise böyle beni dünyanın, onlara göre ben dünyanın en cesur insanıyım. 17 yaşında bir oğulları var, korkak böyle. Ona cesaret yüklemem için parayı bastırıyor. Bunlar korkmuyorlar oğlumuzu Müslüman yaparsa ederse.
Siz şu anda manşetlik şeyler söylüyorsunuz.
Hep diyorlar ya, hep diyorlar ya işte şey yüzünden ilerlemiyor bu ülke. İşte dinciler yüzünden falan ilerlemiyor diyorlar ya. Yani bence bunların hainliği yüzünden ilerlemiyor.